Arkadaşlar merhaba. Bugün Automechanika fuarındayız. Bugün fuar açıldı. Biliyorsunuz iki yıldır ülkemizde maalesef autoshow da düzenlenemiyor. Dolayısıyla bugün Automechanika ülkemizde yapılan en büyük otomotiv fuarı olarak da söyleyebiliriz. Burada otomotive ait A'dan Z'ye bütün üreticilerin, ithalatçıların bir arada olduğu tam bir etkileşim fuarı. İlgimi çeken bir iki konu vardı. O standları sizlerle birlikte ziyaret edeceğiz ve yeni bir deneyim yaşayacağız. Umarım video hoşunuza gider. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olun arkadaşlar ve e, takip etmeyi de lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi şimdi içeriye girelim. Bu deneyimi birlikte yaşayalım. Ee, Arkadaşlar bu fuar gerçekten çok e, değişik ve farklı konulara da yer vermiş. Şu an bir standta bulunuyorum ve gerçekten çok heyecanlandım. Burada üç tane üniversitemizin, İstanbul Teknik Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi ve Uludağ e, Üniversitesi'nin öğrencilerinin katıldığı bir stand. Şimdi onlarla ilgili bilgi alacağız. Bakalım neler yapıyorlar. İlk önce Yıldız Teknik'le başlayalım isterseniz. Burada çok güzel kupalar görüyorum ve e, bir de otomobil var. Burada arkadaşlardan şimdi biraz bilgi almaya geldim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kısaca bana hoş bulduk. E, kulübünüzden bahseder misiniz sevgili Yunus Emre? Senden dinleyelim.
iki bin dört yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Alternatif Enerji Sistemler Kulübü adı altında kurulduk. TÜBİTAK Efficiency Challenge etkinliğine hidromobil ve elektromobil araçları üretiyoruz. Bütün araçları Davutpaşa kampüsümüzde bulunan kendi atölyemizde üretmekteyiz.
Çok güzel.
Burada görmüş olduğunuz araç hidromobil aracımız.
Bunun da peki yarışa bir yere katılıyor musunuz?
Evet, evet. Eskiden Ağustos ayında Körfez pistinde yarışıyorduk TÜBİTAK. Bu sene Teknofest'e dahil edildi.
Evet.
Teknofest'te on altı yirmi iki Eylül tarihlerinde yarışacağız.
Nerede Teknofest?
Atatürk Havalimanı'nda bu yıl.
Çok güzel. Ee, bunun dışında hangi, kaç tane aracınız var?
İki tane aracımız var esasında.
Bunun adı ne bu arada?
Sirius, hidromobil aracımız ve Elektra, elektromobil.
Sirius. Hidrojen ve elektrikle mi çalışıyor?
Evet. Evet.
Nasıl sağlıyorsunuz? Ben hiç bilmiyorum hidrojen motoru da, yani onu hani şarj edilerek mi
Yok.
Yok, elektrik motoru var.
çalışıyor?
Ee, fuel cell dediğimiz yakıt hücreleriyle hidrojen enerjisini dönüştürerek enerji yönetimi sağlıyoruz. Enerji yönetimi sistemimiz de batarya ve evet, çok yüzde yüz çevreci bir araç.
Ve aynı zamanda çevreci bir araç mı oluyor? Süper.
Batarya ve hidrojen enerjisiyle enerji yönetim sistemiyle bunları konfigüre ederek aracın iletimini sağlıyoruz.
İleride inşallah sizlerin sayesinde <laughs> otomotiv sektörde güzel bir dönüşüm geçirecek.
İnşallah. İnşallah. Son iki senedir de TÜBİTAK'ın düzenlemiş olduğu otonom araç yarışları var. Geçen sene ilk defa düzenlendi.
Hı hı.
Orada da Parkuru tek tamamlayan ekip bizdik. Birinci olduk o yarışmada da.
Tebrik ediyorum, çok güzel.
Teşekkürler. Bu sene de inşallah hedefimiz üç kulvarda da yine birincilik ve aynı zamanda uluslararası Shell Eco Maraton organizasyonu var. Ona da katılıyoruz.
Hı hı.
Orada da başarı elde etmek istiyoruz.
Harika. Valla böyle haberler duymak çok güzel. İyi ki bu fuara katılmışım. Gençlerin de neler yaptığını böyle e, endüstri anlamında, Ar-Ge anlamında gerçekten çok şaşırdım. Çok mutlu oldum sizi tanıdığıma. İnşallah daha sonra bir gün de atölyenize sizi ziyaret ederiz.
Paşa'da yerimiz bekleriz.
O zaman görüşmek üzere diyorum. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Evet, şimdi yine Yıldız Teknik Üniversitesi'nin bir başka ekibiyle birlikteyiz. Bu ekipte e, sevgili Emre bize bilgi verecek. Hem e, kulüpleri hakkında hem bu güzel e, yarış otomobilleri hakkında. Bize biraz anlatır mısın?
Merhabalar. Yıldız Teknik Üniversitesi olarak Y T Racing takımı olarak biz otuz kişilik bir ekibiz. Ee, her sene bir araç üretip Formula Student adlı yarışmaya katılıyoruz. Yarışmadan bahsedeyim. Yarışma e, tamamen
Yani bu aslında bildiğimiz e, formula yarışları gibi ve siz bunların öğrenci versiyonuna katılıyorsunuz.
versiyonu. Evet, kesinlikle doğru.
Çok güzel.
Ee, yarışma şöyle, küçük bir sanal şirket kurduruyorlar. Ee, bu sanal şirkette otomotiv üretin, bu otomotivi benim hesaplarımda yarıştırın ve bana sunun, bunu bana pazarlayın diyorlar. Biz e, bu yarışmaya beşinci aracımızı ürettik. Öyle gidiyoruz. Yarışmanın asıl konsepti yarış olarak ivmelenme ve iyi viraj döneme kabiliyeti üzerine yapılmış bir yarışma.
Hı hı.
Bizim aracımız sıfırdan yüz kilometre üç nokta altmış altı saniyede çıkabiliyor.
üç nokta altmış altı saniye.
Evet, kesinlikle. Bu beşinci aracımız.
Çok güzel.
İlk aracımızda üç, üç, sıfırdan yüz kilometre altı saniyede çıkıyordu. Her geçen sene üstüne koyuyoruz.
Benzinli motor değil mi?
Evet, doksan sekiz oktan benzinli motor kullanıyoruz. Honda C B R altı, Honda C B R altı yüz R motoru kullanıyoruz.
Kaç beygir oluyor yani?
Teorikte Honda C B R altı yüz R motoruna tabii ki şöyle de bir kural var. Kural kitapçığında yirmi milimetre restriktör girişi var. M M manifoldundan yirmi milimetre çapında bir delikten hava alabiliyorsunuz. Daha fazla almanız imkanı yok.
Hı hı, hı hı.
Ee, Honda C B R altı yüz R motoru yirmi milimetrelik bir hava akışında teorik olarak doksan yedi beygir civarlarında beygir alabiliyor.
Hı.
Fakat bizim aracımızda emme manifoldu, egzoz manifoldu, yakıt sistemi, su yakı, yağlama sistemi, soğutma sistemi, motorun kalibrasyonuna dahil olmak üzere her şey bizim üretimimiz olduğu için biz bu aracı doksan üç beygir gibi bir beygiri alabiliyoruz.
Sevgili Berke, ben bu kanalı kurdum. Teknik detaylara fazla boğulmadan diye. Beni çok boğdun. <laughs> Ama bu kadar hakim olman da çok güzel. Yani özetle biz e, F bir e, Student e, Form, ama bu sadece bir yarış değil.
Teşekkür ederim. Formula Student, aynen öyle.
Aynı zamanda da aslında bu pazarlamasını da içeren ürünün en ufak parçasından, maliyetinden, verimine kadar her detayı anlattığınız ve jüri üyelerini ikna ettiğiniz bir yarışma diye algılıyorum.
Pazarladığımız. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Çok konseptli bir yarışma. Aynen öyle. Bu sene altıncı aracımızı üretiyoruz.
Ee, bu sene altıncı aracınızı üretiyorsunuz ve başarı olarak da
Geçen sene dünya ikinciliğimiz var İtalya'da. Akselerasyon etabında sıfırdan yetmiş beş metreye üç nokta seksen yedi saniyede giden bir araç.
tebrik ederim. Süper.
Ee, bütün Ar Ge çalışmalarınızı Davutpaşa kampüsünde.
Yıldız, Yıldız Kampüsü'nde küçük bir e, garajımız var.
Evet.
Aynı zamanda Davutpaşa'da da bir pistimiz var. Oraya da sağ olsun rektörümüz bize e, kullanmamıza izin veriyor.
Hı hı.
Orada da testlerimizi yapıyoruz.
Çok güzel, bir gün belki ziyaretinize gelirim.
Süper olur. Her zaman bekleriz.
İnşallah. Ee, o zaman iletişimde kalalım. Sizi tebrik ediyorum.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Kolay gelsin.
İnşallah çok güzel başarılar elde edersiniz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi yine Yıldız Teknik Üniversitesi'nin başka bir e, kulübüne daha geldik. Burada da yine bir e, otomobil üretimi söz konusu. Biraz kendilerinden bilgi alalım. Hem kulüplerini öğrenelim. Merhaba arkadaşlar. Valla yeni bir e, dünyayı keşfediyorum. Bizim üniversitelerimiz ne güzel böyle e, Ar Ge çalışmaları yapıyorlarmış. Otomotiv dünyasına ne güzel katkıları oluyormuş. Peki bu otomobille mi yarışlara katılıyorsunuz? Bunu siz mi ürettiniz? Birazcık bilgi alabilir miyim?
Ee, biz öğrenciler olarak hep e, bütün üretim aşaması bize ait araçların. Bu bizim iki bin on beşte kullandığımız aracımız. Şu an e, kullandığımız, e, yani fuarlara götürüyoruz bunu. Şu an İstanbul.
Peki bunun adı ne? Modeli? İstanbul.
Evet. Ee, İstanbul aracımız bu bizim. Ee, karbon fiberden üretilme, tek kişilik, tek kişinin, e, uzanarak kullanıla-, kullanabileceği tarz bir araç.
Ayaklarını buraya uzatıyor ve oturuyor.
Evet, e, yarı oturur, yarı yatar pozisyonda, e, kullanılabiliyor.
Ee, peki yani e, kaç santim boyuna kadar biri oturabiliyor? Bana bayağı şey geldi ama rahat.
Yani ben hani, e, ne kadar, e, kısa, ne kadar hafif o kadar verimlilik açısından bizim için avantaj tabii. E, yani elli kilo civarında hani pilotlarımız elli elli beş altmışa kadar gidiyor. Ya boy olarak da, e, işte bir yetmişin altında sığabiliyor rahatlıkla.
Ben yani yarışamayacağım, onu anlıyorum. <laughs>
Yani işte verimlilik olduğu için ne kadar kısa, ne kadar hafif, e, bizim skorumuzu o derece yükseltiyor.
Evet, evet. Ee, bu ayrı bir kategori, ayrı bir e, yarış anladığım kadarıyla.
Evet, bu evet, e, yarışmanın iki konsepti oluyor. Bir urban konsept, e, bir prototip konsept. Bunlar da kendi içi-, içerisinde işte hibrit araçlar olsun, batarya elektrik olsun, bu şekilde, e, bölümlere ayrılıyor. Bizimkisi, e, elektrikli çalışan prototip tarz bir araç.
Tamamen elektrikli bir araç değil mi? Şarj ediliyor ve...
Ha, evet, evet, batarya, batarya kullanıyoruz.
Peki bu ödüller?
E, şu en başta olan iki bin on beş yılında, e, Avrupa ödülümüz güvenlik alanında aldık.
Nerede katıldınız?
E, iki bin on beşte Almanya'da mıydı? Hollanda'daydı. E, diğerleri Türkiye yarışlarından yine, e, güvenlik alanında.
Çok güzel.
Bu şekilde.
O zaman sizi tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyorum. Çok memnun oldum. Hoşça kalın.
Evet, şimdi de İstanbul Teknik Üniversitesi'nin standındayız. Buradaki arkadaşlar da güzel bir yine yarış otomobili yapmışlar. Bunun hakkında biraz bilgi almak istiyorum. Hemen yanına geçiyorum.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Ya ben gerçekten bu fuarda çok etkilendim. Böyle üniversitelerimizin, Ar Ge'lerinin otomotive dair böyle üretimlerin olması çok heyecanlandırdı beni.
Evet.
Ya yalnız bu aracın koltuğu yok.
Evet.
Neden yok?
Onu biz kaldırdık çünkü aracımız sürücüsüz.
Otonom bir araç diyorsun.
Evet.
Yok artık. <laughs> Çok güzel ya. Peki gerçekten çok değişik, burada kameralar var. Kendi kendine gidiyor diyorsun.
Işıklarımız var, sensörlerimiz var.
Evet.
Ee, takımımız altmış kişiden oluşuyor. Ee, yaklaşık yarı yarıya bir otonom elektrik ve mekanik şekilde ayarlıyoruz.
Hı hı. Siz hepiniz endüstri makine mühendisi mi?
Ee, aracın tasarımını yapan arkadaşlar makine mühendisi, kabuğunu yapan arkadaş imalat mühendisleri, yani imalat mühendisi ekibimiz var.
Hı hı.
Otonom ekibinde genelde bilgisayarcı, elektronik haberleşmeci ve elektrik ekibinde de elektrikçi arkadaşlarımız var.
Peki bu okulun içinde bir kulüp mü? Bu kulübün çatısı altında mı?
Okulun içerisinde bir kulüp, evet. Biz iki bin yedide kurulmuş bir takımız. Ee, aslında iki bin onda ilk defa aracımıza götürüyoruz, Amerika'ya gidiyoruz.
Hı hı.
Ee, ondan sonra takımımız birkaç kez mezun oluyor maalesef. Yani devamlı sağlayamamışız o, o konuda.
Hı hı. Amerika'da eğitim alıyorsunuz ve sonra gelip burada yarışa katılıyorsunuz.
Yok, Amerika'daki yarışa katılıyoruz. Formula Student Amerika'ya ilk aracımızla birlikte.
Okey, tamam.
iki bin on ikide tekrar İtalya'ya ve nasip olursa iki bin on dokuzda tekrar İtalya'ya katılacağız.
Evet. Süper.
E, bu seferki yalnız farklı. İlk iki se- seneki yaptığımız aracımız benzinli bir araçtı.
Hı hı.
Yani onda katıldığımız şeyler, kurallarımız farklıydı.
Peki onlar insanlı araç mıydı?
İnsanlı araçlardı, sürücülü araçlardı. E, otonom kategorisi zaten Formula Student'ta henüz yeni çıkmış bir kategori. iki bin yedide çıktı.
Evet.
E, bizde nasip olursa iki bin on dokuz, iki bin on yedide çıktı.
Çok güzel.
E, aracımız elektrikli bir araç. E, yaklaşık dört kilowatt pili var. E, aynı zamanda otonom bir araç. E, demolarını yapabiliriz birazdan.
Peki en fazla ne kadar hızlanıyor?
Kameramız
Bana onu söyle.
en fazla ne kadar hızlanıyor? Mekanik ekibimize sorabiliriz.
Aracımızın en yüksek hızı kaç?
En yüksek hızımız ne Canberk?
Bu aracın.
Evet.
Evet.
yüz altmış.
Duyamayabilir arkadaşlar, biraz yaklaşın.
Aracın e, henüz test etmedik ama tahmini en yüksek hızı yüz altmış kilometre saat olacak.
Şöyle açıklayalım onu da. E, aracımız normalde hani maksimum hıza çıkmıyor yarışmada hiçbir zaman.
Hı hı.
Hatta yavaş hızlarda ilerliyor. Otonom kategoride çünkü belli başlı kurallar var ve sürücüsüz ilerlediğiniz için çok yavaş bir şekilde gidiyorlar.
Güvenlik detayları anladım.
Zaten herhangi bir şekilde pistten çıkarsa acil fren butonları var. Üzerinde elektronik donanım var.
Hı hı.
E, herhangi bir şekilde pistten çıktığında da durduruyorlar. Yani yavaş giden bir otomobil ama sürücüsüz giden bir otomobil.
Anladım. Süper. Burada e, sponsorlarımız var.
Sponsorlarımız, kendi isimlerimiz, ortada boş bıraktığımız kısma da araç numaramız yapışacak.
Çok güzel ya.
Ee, ürünlerden de bahsedebiliriz isterseniz.
Çok.
Bilgisayarımız Nvidia'nın bize sağladığı Drive P X iki, e, otonom araçlar için geliştirilmiş özel bir bilgisayar.
Hı hı.
Gene kameralarımız keza öyle yüz yirmi derece geniş açılı bir kamera.
Tabii böyle bir ekip olarak gidiyorsunuz ve onu yani yarışa katıldığında da haliyle buradan kontrol ediyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Anladım. Ya çok teşekkür ederim. Çok gurur duydum.
Biz de teşekkür ederiz.
Yani böyle bir e, gerçekten bilmiyordum.
Evet.
İyi ki gelmişim Automechanika'ya. Herhalde aklımda kalacak en güzel stand burası olacak.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok memnun oldum. Başarılar diliyorum çocuklar. E, Ayça'nın arabalarına abone olmayı unutmayın lütfen.
Kartlarınız bizde.
Bekliyorum desteğinizi. Hoşça kalın. Ve şimdi de e, Uludağ Üniversitesi'nin standına geldik. Burada da güzel bir yine e, yarış otomobili görüyorum. Ve sevgili e, Orhan bize bu konuda birazcık bilgi verecek. E, böyle hem kulübünüz hakkında hem de bu yarış otomobili hakkında bilgi verir misin?
Tamam. Ee, Uludağ Racing e, takımından geliyorum. Uludağ Üniversitesi'ni temsil ediyoruz. Uludağ Üniversitesi, Uludağ Racing takımı tamamen mühendislik öğrencilerinden oluşmaktadır. Otomotiv ve makine mühendisleri.
Hı, çok güzel.
Evet. E, yaptığımız bu araba U R sıfır dört ismi.
U R sıfır dört.
Aynen. Dördüncü arabamız kendisi.
Hı hı.
U R sıfır dört arabamız benzinli bir araçtır.
Hı. Hangi yarışlara katılıyorsunuz?
Ee, biz uluslararası F S A E, e, isimli, yani Formula Student.
Formula Student. Az önce Yıldız Teknik'in standına da uğradık.
Student, aynen.
Orada da yarışıyorsunuz yani.
Aynen. Evet. E,
Süper. Ee, nasıl dereceleriniz var mı? Kaç kere katıldınız? Burada gerçi bir şeyler görüyorum ama.
evet. E, şimdi ondan bilgi vereyim size. Formula Student'a biz e, farklı ülkelerde katıldık. Almanya, Rusya, İtalya gibi ikinci, üçüncülük ve dördüncülük e, evet ödüllerimiz var.
Hı hı. Çok güzel. Burada iki tane üçüncülüğünüz var mesela. iki bin on dört yılında alınmış.
Evet. E, Rusya'ya, e, Rusya yarışına katıldık ve e, Business Presentation ve Cost Report e, e, dallarından.
Süper. Yani sadece bir yarış değil, yarışta birinci olmak önemli değil. Bu e, fiyatlandırma, ürünün işte yapılışı ile ilgili A'dan Z'ye bütün detaylarda karşı tarafı ikna etmeniz de gerekiyor.
Hayır. Aynen. Evet.
Çok çok güzel ya.
Yani aynen. Burada yer tutmak bence önemli değil. Buraya gitmek, burada katılmak, burada tecrübe kazanmak bence daha en önemli faktörlerden biri.
Kesinlikle. Çok memnun oldum Orhan. Ağzına sağlık.
Ben de memnun olduk.
Başarılarınızın devamını dilerim.
Te- çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle değişik bir fuar deneyimi yaşadık. Aslında bu ilk fuar deneyimimiz de oldu. Ee, Automechanika'da pırıl pırıl üniversite öğrencilerimizin e, yarattıkları o güzel otomobilleri, yarış otomobillerini tanıma fırsatımız oldu. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Açıkçası ben çok keyif aldım. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmadıysanız lütfen abone olun. Takip etmek için de zil ikonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.